Merhaba N B A severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Houston Rockets Dallas Mavericks maçını değerlendireceğiz. Ee, biliyorsunuz e, bu Texas derbisi oluyor ve e, Houston son maçında biliyorsunuz Boston Celtics'i yendi ve bu maçta Alperen on altı sayı, e, on rebound, dokuz asist oynadı. Neredeyse triple double'a yaklaşacak istatistiklerde bunlar. E, Udoka da zaten e, maç sonrası e, açıklamalarında e, Alper'in e, Alperen'in günden güne e, iyiye gittiğini, takıma alıştığından bahsetti. Aynı zamanda tabii Durant uyumu da çok iyiydi. E, Dallas'a geçtiğimizde ise biliyorsunuz Cooper Flagg'i draft etti. E, Cooper Flagg'in draftında e, çok fazla söylenti döndü. İşte e, Doncic takasına e, bir e, e, bedel olarak yapıldığı söylendi ama e, tabii o da şimdi e, çok büyük bir baskıyla geldi. Çok büyük bir hype'la geldi Dallas'a ve şu an e, istediği e, oyunu henüz oynayamıyor. Kolejdeyken dört numara oynadığı için Dallas'ın sistemine henüz tam ayak uydurabilmiş değil. E, bu arada Kyrie Irving'in sakatlığı devam ediyor. Tabii Houston'un avantajı e, daha oturmuş bir takımla oynayacak. Dallas'ta daha tam parçalar yerinde oturmadı. E, bu gece sabaha karşı dörtte oynanacak maç. E, şimdilik kısa bir analiz yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.